Kolay gelsin.
Sağ olun, Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız Sayın Valim?
Kurallara dikkat ediyor muyuz? Hoş bulduk.
Aynen ediyoruz Sayın Valim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Herkesin buna destek vermesi lazım. Bu iş önemli. Bunu yenmenin yolu da tedbir. Bütün aşılama gerçekleştiğinde inşallah sorun biter. Ama şu anda tedbirler uymaktan başka çaremiz yok. Selamun aleyküm.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Evet, iyilik. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Kurallara uyuyor muyuz?
Evet.
Uymayanları uyaracağız.
Aynen valim.
Yakınımıza, çevremize, sözümüz geçti insanlara dinleteceğiz ısrarla. Hepimize görev düşüyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Size sormalı efendim. İyisiniz inşallah.
İyi hamdolsun. Dikkat ediyor muyuz?
Tabii. Her zaman.
Etmeliyiz. Kurallara uyuyor muyuz?
Evet, tabii ki her zaman.
Çok önemli. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Kurallara dikkat ediyor muyuz?
Ediyoruz hocam.
Nasılsın? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi hamdolsun. Merhabalar. Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. Dikkat ediyor muyuz kurallara?
Saatte bir alıyoruz. Temizlik, hijyene, her şeye kontrol ediyoruz.
Kurallara dikkat ediyor muyuz? Çok önemli. Bakıyorum burada uyuluyor. Çok güzel. Kolay gelsin. Hoş bulduk, sağ olun. Maske takacağız, mesafeye dikkat edeceğiz. Çok önemli. Evet, sağ olun. Koronavirüsle denetimlerimizi aralıksız sürdürüyoruz. Düziçi ilçemizde diğer yerlere göre artışın fazla olması nedeniyle bugün burada değerlendirme yaptık. Arkadaşlarımızla virüsün yayılımını önlemek amacıyla ne gibi tedbirler alabiliriz? Bunları konuştuk, değerlendirdik. Esnaflarımızı ziyaret ettik. İnşallah bu mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz. Kurallara uyarak yenebileceğimizi biliyoruz. Tüm vatandaşlarımızı kurallara uymaya, asla kuralları, tedbirleri gevşetmeden, bırakmadan devam etmelerini talep ediyoruz.